on altı Nisan'dan hepinize selamlar dostlar. Cuma bülteninden yedi adet karşılaşmayla devam edeceğiz. Yine maç sonuçlarını paylaşacağım. Programa hepiniz hoş geldiniz. Vakit kaybetmeyelim. Gençler Birliği Sivasspor. Arkadaşlar bu arada videoya bir beğeni bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Yani biliyorsunuz ikinci kanalımızı yeni açtık. Yeni programlara başladık. O kanalın da biraz ivme kazanmasını istiyorum. O yüzden sizin desteklerinize ihtiyacım var. Gençler Birliği Sivasspor arkadaşlar. Tabi Gençler Birliği biliyorsunuz düşme potasına yakın bir bölgede yer alıyor. Kendi sahasında dirayet gösterecektir bu karşılaşmada. Fakat Sivasspor bu karşılaşmayı kazanmayı başaracaktır arkadaşlar. bir seksen oranıyla Sivasspor bu karşılaşmada ideal duruyor. Yani karşılaşmadan şunu da bekliyorum ben. Yani diğer kanalımda zaten videomu göreceksiniz. Karşılaşmanın iki buçuk üst maç sonucu iki şeklinde bitme potansiyeli de yüksek. Yani iki nokta yetmiş beş oranından maç sonucu iki iki buçuk üstte değerlendirilebilir. Fakat karşılaşmaları tek tek değerlendirmenizi ben tavsiye ediyorum. Maç sonucuna gelirsek Sivasspor bu karşılaşmayı kazanacaktır. Diğer karşılaşma Konyaspor Kayserispor arasında oynanacak. Ee, tabii şöyle puan durumundan da bahsedelim. Kayserispor düşme potasına yakın on sekizinci sırada yer alıyor. Burada Konyaspor favori açılmış arkadaşlar bir seksen beş ama bu karşılaşmanın ben sıfır bitmesini bekliyorum. Tabii gollü de bir karşılaşma olacaktır. Yani ikinci, ikinci kanalımda bahsettiğim gibi karşılıklı goller gelecektir. bir seksen oranı var. Bu karşılaşmayı ben iki doksan oranından sıfır olarak size maç sonucu şeklinde paylaşıyorum. Antalyaspor Çaykur Rizespor karşılaşması. Tabii bu karşılaşmayı ben maç sonucu bir şeklinde değerlendirme aldım arkadaşlar. Antalyaspor bu karşılaşmadan galip ayrılacaktır. Beşiktaş Ankaragücü, tabii şüphesiz Beşiktaş bu karşılaşmayı kazanmayı bilecektir. bir yirmi ikilik oranı mevcut. Everton Tottenham arkadaşlar bu karşılaşmada da maç sonucu iki bekliyorum. Oranı sanırım bir doksan beş. Evet bir doksan beşti. Everton biliyorsunuz son haftalarda yani son beş maçında biraz performansı düştü, zayıfladı. E, Tottenham ise yine dengeli devam etmeye çalışıyor ama bu karşılaşmayı kazanmak isteyeceklerdir. Yani üst sıralara tırmanmak istiyorsa Everton mücadelesini kazanmak isteyecek. O yüzden bir doksan beşlik oranıyla maç sonucu iki tavsiye ediyorum sizlere. Yine çok fazla gol çıkmayacak bir karşılaşma. Leipzig-Hoffenheim mücadelesi. E, tabii Leipzig'in bu karşılaşmada da kazanmasını bekliyoruz. Yine bir yirmi beşlik oranıyla Leipzig bu karşılaşmayı kazanır diyoruz. Ve günün son karşılaşması Lille Montpellier. Yine arkadaşlar Cuma bülteninde sürprizlere yakın karşılaşmalarımız mevcut. Yani oranı yüksek olan karşılaşmalarımız mevcut. Bu karşılaşmadan da ben direkt olarak sıfır beklentim var. Yani Lille biliyorsunuz bu sezon çok formda. Zaten ligde de bulunduğu konum altmış dokuz puanla lider durumunda. Altında Paris Saint-Germain yer alıyor.
Ama bu karşılaşmada Montpellier sanki çölmeyi takacak arkadaşlar. Çünkü Montpellier'in son zamanlardaki istatistikleri de bunları gösteriyor. Son üç karşılaşmasında beraberlik elde etti. Yani bu karşılaşma Lille için zorlayıcı bir karşılaşma. Ama en kötü e, bu karşılaşmayı beraberlikle sonuçlandırır. Yani kazanma potansiyeli tabii ki de var. Çünkü lider konumunda, yani bizim Beşiktaş nasılsa o da aynı o konumda şu anda. Ama e, ben sanki biraz çölme yiyeceklerini, bu karşılaşmada duraklayacaklarını, puan kaybedeceklerini düşünüyorum. Artık e, ligde sıralamanın değişeceği haftalar yaklaştı arkadaşlar. O yüzden bu karşılaşmayı sıfır olarak, sürpriz olarak değerlendirdim. Yine sürprizlerden de e, karşılaşmaları yakalarsak güzel sonuçlar elde etmiş oluruz. yedi adet karşılaşma paylaştım. İnşallah güzel sonuçlar elde ederiz arkadaşlar. E, videoyu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Hepiniz sağlıkla kalın. Hoşça kalın.